Evet hocam, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, bugün bize birçok sorular geliyor. Özellikle katarakt ve akıllı lenslerle ilgili. Bugün bunlarla ilgili seyircilerimizin sorularını cevaplayacağız.
Tabii ki elimden geldiğince.
Özellikle katarakt hastalığı. Belli bir yaştan sonra herkesin herhalde size uğrayacağı bir durum.
Kesinlikle.
Bu katarakt kaç yaşından sonra oluyor?
Kesinlikle.
Ne yapmamız lazım? Katarakt olmamak için neler yapmamız gerekiyor? Beslenmemize mi dikkat edilmesi gerekiyor? Yoksa eninde sonunda bir yaştan sonra katarakt olacağız mı? Katarakt cerrahisi olacağız mı?
Hı hı.
Ya da bu nasıl bir cerrahidir? Korkulacak bir şey mi? Görme kaybına sebep olur muyum? Kötü bir ameliyat mı? Zor bir ameliyat mı? Bunların hepsi bize gelen sorular içerisinde.
Tamam.
Bugün bunlardan birazcık konuşalım isterseniz.
Memnun.
Katarakt nedir?
Katarakt hepimizin gözünün içerisinde şeffaf bir lens var. Biz hastalarımıza bunu söylediğimiz zaman bizim gözümüzde lens mi var diye şaşırırlar. Evet, gözümüzün hemen renkli kısmının arkasında şeffaf bir lensimiz var. Bu farklı mesafelere odaklanarak bizim uzağı, ara mesafeyi, yakın, yani tüm mesafeleri görmemizi sağlar. Ancak bu şeffaflık zamanla farklı sebeplerle bozulabilir. Lens sararır, opaklaşır ve artık görmemizi engelleyecek bir bariyer haline dönüşür. Niçin oluşur katarakt? En yaygın görülen sebebi yaşa bağlı kataraktır. 60, genellikle 60 yaş civarında ama kişiden kişiye göre değişir. Kişinin diğer sağlık problemleri, genetik yapısı, geçirdiği yaşam bunu değiştirebilir. Ama eğer ömrümüz yeterse hepimiz bir gün katarak olacağız. Yani bu 60'da olabilir, 70'de olabilir, 80'de olabilir. Katarak oluştuğunda tabii yaşam kalitesini pek çok sağlık problemi etkileyebilir ama görme kalitesinin bozulması yaşam kalitenizi çok etkiler. Çünkü biz artık hızlı yaşıyoruz, araç kullanıyoruz, erken emekli olmuyoruz, bilgisayar kullanıyoruz, televizyon izliyoruz ve sürekli olarak kaliteli görmeye ihtiyacımız var. Görme kalitesi düştüğünde yaşam kaliteniz de bozuluyor. Katarakt, hastalar şunu sorarlar, ameliyat olmadan kataraktımı çözebilir miyim? Hayır, maalesef ameliyat olmadan kataraktımızı çözemeyiz. Ama her gördüğümüz kataraktı ameliyat ediyor muyuz sorusu sorulursa, hayır. Bizim bazı kriterlerimiz var. Nedir bunlar? Bir, görme seviyesine kadar. Kişinin günlük ihtiyacını karşılayabilecek kadar bir görme var mı? Genellikle %50'nin altında karşılanamaz. İki, katarakt sert mi? Zor bir operasyona sebep olacak problemler yaratır mı? Eğer katarakt çok sertleşiyorsa, çok yoğunlaşıyorsa hem doktorun hem de hastanın işini zorlaştıracak sıkıntılar ortaya çıkmaya başlar. Onun için doktorunuzla sıkı temasta olarak gerektiğinde doktorunuzun önerisine uyarak lütfen zamanında operasyonunuzu olun. Üç, hasta katarakla beraber hafif bir kataraktı var ama aynı zamanda yüksek gözlükleri var. Uzak için ayrı kullanıyor, yakın için ayrı kullanıyor, çıkarıyor, bilgisayar için ayrı kullanıyor.
Yaşam kalitesini artırmak için ya ben kataraktla beraber bir de gözlükten kurtulsam mı diyorsa o zaman beklemesine gerek yok hastanın. İstediği yaşta olabilir. İlla ileri yaşlarda mı olur? Hayır. Yine insanları çok şaşırtan bir durum. Yeni doğan bebek katarakla doğabilir. Ve bu çok tehlikeli bir katarakt tipidir. Çünkü katarakla doğan bebek eğer fark etmezse aile ya da doktoruna götürülemezse çok derin tembelliklere yol açar. Ne demek bu? Siz hastayı eğer geç fark eder ve geç ameliyat ederseniz, ne kadar iyi ameliyat yaparsanız yapın o çocuk kötü görür. Çünkü beyne yeterince görme uyarısı gitmemiştir ve derin bir tembellik oluşmuştur. Onun için her yaşta katarak olabileceğini unutmamak ve düzenli takip, bütün sağlık problemlerinde olduğu gibi düzenli güvendiğiniz doktorunuzla takipte ve temasta olmalısınız.
Evet, şimdi benim anladığım o merceğin yapısının bozulması. Yaşa bağlı olarak bu belli bir yaştan sonra kaçınılmaz olarak bozuluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bunu bozulmaması için alacağımız işte havuç mu yiyelim, vitamin mi? <laughs> Şimdi herkes ne yapmak gerekiyor, onu ne kadar uzun süre götürebiliriz diye konuşuyor.
Doğru.
Yani beslenme tarzımıza dikkat etmek bu konuyu çözer mi?
Doğru. Haklısınız. Eğer daha geç kataraktımız oluşsun istiyorsak, tabii genetik yatkınlığımız vardır, travmalar ve başka hastalıklar vardır, onları bilemeyiz ama bir, güneşten kendimizi korumalıyız. Yani ultraviyole, güneş ışığı göze zararlı. Bazen hastalar sorup çelişkiye düşüyorlar. Diyor ki bir grup hekim diyor ki güneşlenin, D vitamini alın. Bir grubu da diyor ki işte güneş gözlüğü takın. Gözümüzden almamıza gerek yok D vitamini. Cildimizden alabiliriz yeterince. Gözümüzü korumalıyız. Çünkü güneş sadece katarakta değil sarı nokta hastalığına da yol açabiliyor. Onun için güneş gözlüğümüzü kullanacağız. Sigara içmemek gerekiyor. Pek çok diğer sağlık problemi gibi kataraktı erken yaşlara alıyor. Mikro travmalardan korunmak lazım. Yani şu, sürekli yaptığımız gözü ovalama, bizim gözümüz lastik bir top gibi. Biz güçlü ellerimizle yıllarca bunu yaptığımız zaman gözümüzü sıkıp sıkıp bırakıyoruz. Bu yine kataraktı öne alabilir. Bazı hastalıklar, şeker hastalığı, hipertansiyon, kolesterol eğer kontrolsüz giderse kataraktı öne alabilir. Onun için bunları düzenli kontrol etmek lazım. Kilo almamak gerekiyor. Yine bütün sağlık problemlerinin belki altında kilo var ama fazla kilolar erken katarakta sebep olabilir. Abartılı hayvansal protein tüketimi. Yani çok böyle doğu mutfağına doğru kaydığımız beslenme şekilleri kataraktı biraz öne alabiliyor. Onun için dengeli olmak, bizim öyle güzel bir mutfağımız var ki Akdeniz, Ege karışımı, Doğu'nun da birazından oldu ama dengeli bir mutfağımız var. Bunu korumak kataraktın daha geç başlamasını sağlayabilir.
Süper. Bunları seyircilerimiz çok merak ediyor. Şimdi WhatsApp numaralarımız da var bizim. Oradan gelen soruları da size aktarıyor olacağım.
Tabii ki.
O sorular da geliyor. Peki bu kataraklar nasıl tedavi edilir hocam?
Hı hı.
Yani bu katarakların tedavisi evet belli bir yaştan sonra biraz önce bahsettiğiniz ameliyat ama sorulan sorular şu: ameliyatı işte o canlı canlı mı yapıyorsunuz? Herkes o uyanıkken gözünün açılıp yapılmasından bir irrite olur yani.
Evet.
Onu nasıl yapıyorsunuz? Hafif bir sedasyon mu veriyorsunuz?
Hı hı.
Onu işi yapmak zor mu kolay mı? Herkes bir nasıl olacağız? Gözümüze ellettirmiyoruz yani.
Doğru, doğru.
Şimdi o zor da bir iş. Bu konuyu çok merak ediyorlar.
Tabii. Şimdi bizim yaptığımız iş aslında bir mikro cerrahi. Çünkü mikroskop altında çalışıyoruz.
Ve katarakt cerrahisi artık çok geliştiği için bir kere dikiş kullanmıyoruz. Göze enjeksiyon yani iğne yapmıyoruz. Yüzeyi uyuşturduğumuz bir damlayla dokunma hissini 15-20 dakikalığını ortadan kaldırdığımızda bizim zaten toplam süremiz katarakt cerrahisinde 5-5,5 dakika kadar. Topikal anestezi, damla anestezi yüzeyi uyuşturuyor. İşlem sırasında hasta hiçbir ağrısızlığı hissetmiyor. İşlemden sonra göz bir gün kapalı, ertesi gün açık. Ertesi gün günlük işlerinize başlayabiliyorsunuz. Arabanızı kullanabiliyorsunuz, bilgisayarınızı kullanabiliyorsunuz, seyahat edebiliyorsunuz. Onun için bu outpatient dedikleri hastanın hiç hastanede yatmadığı, yatmasına gerek kalmayan, özel bir bakım gerektirmeyen bir cerrahidir katarakt cerrahisi. Bizim pek çok hastamız yurt dışından geliyor. Türkiye bu konuda çok iyi olduğu için, pek çok sağlık alanında çok iyi olduğu için gözde de öyleyiz. Geliyor, uçağından iniyor. Ama bir gözün bir gün, diğer gözün ertesi gün oluyor. Uçağına biniyor ve geri dönüyor. Hatta gelmişken geziyor, eğleniyor, Türkiye'nin tadına, yemeklerin tadına varıyor. Onun için iyi ve cerrahi sonrası çok basit bir işlemdir katarakt cerrahisi. Ama tabii şartların iyi olması, zamanında gidilmiş olması gibi durumlar etkiler muhakkak.
Evet, ya bu konuda da çok fazla da soru var. Yurt dışından geleceğiz.
Evet.
Yani nasıl geleceğiz? Bu katarak zor mu? Nasıl yapacağız? Gelip gidebilmeye değer mi değmez mi? Çok güzel açıkladınız.
Hı hı.
Yani hani bir günde demek ki çok basit bir operasyon.
Kesinlikle.
Hem gezecek hem göz operasyonları bir günde olacaklar.
Aynen öyle.
Ertesi gün tekrar ülkelerine bir hafta sonra gelip tekrar geri gidebilirler.
Yani katarakt cerrahisinde dediğim gibi iki göz aynı anda yapmamaya çalışıyoruz. İki göz birden kapatmamak için. Bir gün bir göz, bir gün diğer göz, üçüncü gün kontrol. Ondan sonra gezmek mi istiyor, tekrar ülkesine mi dönmek istiyor? Rahatlıkla dönebilir. Özel bir bakım gerektirmiyor gerçekten.
Peki akıllı lenslerden de birazcık sorular geliyor.
Tabii ki.
Herkes diyor ki bu akıllı lensleri nedir?
Nedir? Evet. Akıllı lensler yaklaşık 15-16 yıldır artık gündemimizde. İhtiyaç ona doğru yönlendirdi bizi. Niye? Çünkü aksesuar sevmiyoruz çok hızlı hareket ettiğimiz için. Örneğin şimdi arabanızda gidiyorsunuz, yola bakıyorsunuz, arabanın konsoluna bakıyorsunuz, orada haritayı takip ediyorsunuz. O sırada da telefonunuz çaldı. Şimdi siz eğer uzağı göremiyorsanız, araba için uzak gözünüz gözünüzde. Yaşınız 40'ın üzerindeyse arabanın konsolunu o gözlükle göremiyorsunuz. Çıkaracaksınız. Ona baktınız. O sırada telefon çaldı, yine çıkaracaksınız. Yani bu insanları çok zorluyor. Bu yüzden akıllı lenslerle kişinin uzak, ara mesafe ve yakın problemini eğer çözebilirsek, gözleri buna uygunsa yaşam konforu artıyor. Bazen hastalar öyle söylerler bize operasyondan sonra, kendim için yaptığım en iyi şey. Tabii bu ihtiyaçla ilgili. Bir grup insan buna ihtiyaç duymuyor. Gözlüğünden memnun. Herkes gözlüğünden kurtulacak diye bir şart yok. Gözlüğünü çok seven, gözlüğüyle çok barışık insanlar var. Ama gözlük size bir fazlalık geliyorsa ki bazı insanlar saat takamaz, kolye takamaz, o fazlalıktır onlar için. Gözlüğünü kaybeder, 2-3 tane gözlük yaptırılır, o kırılır, gözlüğü yanında olmadığında mahcup duruma düşer.
Restorandasınız, menüyü getirdiler önünüze, göremiyorsunuz. Düşünsenize menüyü. Ama kendinize bakmışsınız, aslında genç görünüyorsunuz ama gözünüz size ele veriyor, göremiyorsunuz çünkü. Bu tipli durumları ortadan kaldıracağı için akıllı lens iyi bir çözüm ve katarakt cerrahisinde olduğu gibi yine damla anestezisiyle, yine 5-5,5 dakika. İşlemden sonra ertesi gün günlük yaşama dönülebilmesi bence büyük bir avantaj. Artı işlemin kalıcı olması. Siz diyelim ki 50 yaşında akıllı lens yaptırdınız ya da 40 yaşında akıllı lens yaptırdınız. Uzun bir ömrünüz var. 60, 70, 80, 90 oldunuz. Bir daha değişmiyor ve bozulmuyor. İnsanlar buna çok şaşırıyor. Niye? Ben büyüdüğümde niye numaralarım değişmiyor? Çünkü gözümüzün içerisindeki lensin eskimesi ve bozulması bizim numaralarımızı değiştiriyor. Annelerimiz, babalarımız ya da bizler yakını nasıl görmeye başlıyoruz? Şu, çünkü göz içindeki lens odaklanma şekli nedeniyle sertleşince odaklanamıyor. İşte akıllı lens bizim organik gözümüzün içerisindeki doğal materyalden daha uzun ömürlü olduğu için bizim ömrümüzden daha uzun süre idare ediyor ve bir daha aynı problemle karşılaşmıyorsunuz. Gözünüz uygunsa tabii ki.
Ya vallahi harika şeylerden bahsediyorsunuz. Şimdi 40 yaşından sonra bir anda herkesin söylediği şu, bir anda görememeye başladım.
Evet, evet, tabii.
Şimdi uzak gözlüğü de varsa o zaman bir yakın gözlüğü, bir uzak gözlüğü.
Tabii, aynen öyle.
Göremiyorsunuz dediğiniz gibi.
Evet.
Çok ciddi zorluk. Hele bir de böyle ufak bizim gibi diş hekimleri gibi böyle ufak işler yapıyorsak o zaman hani hiç çalışamayan diş hekimi arkadaşlarım oldu benim belli bir yaştan sonra biz göremiyoruz, çalışamıyoruz diyor.
Aha, alanlar dur. Tabii. Tabii, tabii.
Şimdi bu işler içinde bu gözlükle de alışamıyorsanız, gözlük de bazen baş dönmesi yapabiliyor vesaire yapılıyor, alışılamayabiliyor.
Yani herkes sevmiyor ve alışamıyor.
Evet.
Yani alışan çok severek kullanan var ama kullanamayanlar için iyi bir çözüm. Benim pek çok diş hekimi hastam var akıllı lens ameliyatı yaptım.
Evet.
Çünkü sizin de çalıştığınız alan hem az ışıklı hem de ufak işler yapıyorsunuz.
Evet.
Ayrıntılı işler yapıyorsunuz. Gözlüğü çıkar karşıya bak, gözlüğü tak ağzın içine bak, sahiden çok yorucu.
Doğru.
İyi bir çözüm olabilir.
Şimdi bu akıllı lens çok kısa bir sürede hemen 5 dakikada damlayla vesaireyle yapıyoruz.
Doğru.
Kolayca iyileşiyor dediniz. Uzun da kalıyor dediniz.
Doğru.
Yani bu mesela 50 yaşında yaptırdık. Nereye dikkat etmemiz lazım? Böyle dokunmamamız mı lazım? Kaç sene kalacak?
Hı hı.
Ağzımızda bunun bir değişmesi gözümüzde böyle 20 sene mi gidecek?
Hı hı.
15 sene mi gidecek? Bunu hani biz de diş yapıyoruz.
Hı hı.
Hocam kaç sene gider bu diyor ya.
<laughs> Bu sahiden ömür boyu.
<laughs>
Demin söylediğim gibi bizim kendi lensimiz organik bir materyal. Nasıl cildimiz eskiyorsa gözümüzün içindeki lens de eskiyor. Ama koyduğumuz lens, yani bu akıllı lensler inorganik dediğimiz yapay bir materyal olduğu için bunun bozulması, eskimesi bizim ömrümüzün çok ötesinde. Onun için siz 40 yaşında yaptırdığınızda 50'de de 60'da da 70'te de 80'de de bunu kullanabilirsiniz. Özel bir bakım, bazen hastalar onu soruyorlar, işte bunu çıkarttırıp bakmak, temizletmek falan gerekiyor mu diye. Değil, gerekmiyor. Bu artık sizin gözünüzün bir parçası. Çünkü biz lensin tamamını almıyoruz. Sizin lensinizin içini temizliyoruz. Bizim yapay lensimizi sizin lensinizin içine yerleştiriyoruz ve ömür boyu da orada kalıyor. Onun için sonrasında özel bir bakım gerektirmemesi, bozulmuyor olması, hızlı sonuç vermesi bence çok tatminkar, uygun olan, gözü uygun olan, ihtiyaç duyan herkes bence doktoruna başvurup bilgi alabilir bununla ilgili.
Aa, hocam harika bilgiler verdiniz. Yani buradan işte göz kusuru olan, belli bir yaşın üstünde olan, artık gözlük kullanmak istemeyen veya gerçekten işte gözlüğü kullansa da kataraktı olan.
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Hı hı.
Demek ki ben buradan şunu anladım, çok kolay bu işin tedavisi.
Kesinlikle.
Yani bir günde bitecek bir şey, çok 5 dakikada bitecek bir şey.
Kesinlikle. Doğru.
Kalıcı oluyor.
Doğru.
Çok da acı vermeden basit operasyonlar.
Hayır.
Bunun için dediğiniz gibi çok beklemeye de gerek yok. Yapıldığı zaman mutlaka yüz güldürücü sonuçlar alınıyor.
Evet, ihtiyaç duyanlar için.
Evet hocam, bir soru daha var. Diyor ki akıllı lens çeşitleri var mı?
Buyurun.
Yani bir tek akıllı lens bir tane mi? Ya da değişik değişik numara numara oluyor mu bu iş?
Şimdi akıllı lens aslında genel bir başlık. Akıllı lensin altında onlarca farklı lens var. Diyelim ki siz gece çok araba kullanıyorsunuz ve akıllı lenslerin bazılarında gece ışıklarda saçılma olur, özellikle ilk aylarda ve bunu istemiyorsunuz. Buna özel lensler var, gece ışık saçılması yapmayan. Sizin numaralarınızda aynı zamanda astigmatınız var. Yani göz yüzeyiniz bozuk. Bunu ortadan kaldıran torik astigmatlı lensler var. Halka sayısı, yani bu farklı mesafeleri görmemizi sağlayan halkaların yerleştiği lenslerin halka sayıları farklı. Bazıları yakın ve uzak, bazıları yakın, ara mesafe ve uzağı gösterebiliyor. Onlarca farklı tip var. Peki hangisini kullanacağız? İşte burada doktorunuza güveneceksiniz. Öncesinde biz hasta bize geldiğinde ben gözlükten kurtulmak istiyorum dediğinde genel bir değerlendirme yapıyoruz. Hastanın göz yapısı, gözün retina tabakası, ön kısmı, gözyaşı tabakası, araba kullanıp kullanmadığı, bilgisayar kullanıp kullanmadığı, bilgisayar mesafesi, ihtiyaçları, hatta karakteri. Acaba çabuk bıkan, çabuk sonuç isteyen bir karakter mi? Bunların tamamı bizim için önemli. Bunları değerlendirdikten sonra bir analiz yapıyoruz. Sesleri önümüze alıyoruz, hastamıza bakıyoruz ve uygun olanı öneriyoruz hastamıza. Diyoruz ki mesela siz gece araba kullanıyorsunuz, işiniz gereği taksi şoförüsünüz, size bu lensi yapmalıyız. Siz hep bilgisayar karşısındasınız, sizin için ara mesafe çok önemli, size bu lensi yapmalıyız gibi gibi. Bunlar önemli. Öncesinde yapılacak ayrıntılı testler size doğru lensin ya da doğru yöntemin uygulanmasını sağlayacaktır.
Yani tanı göz doktorumuza da güveneceğiz. Doğru göz doktorunu bulup doğru bir şekilde tanı konduktan sonra düzgün bir lens seçimi de anladığım kadarıyla hayati önem taşıyor.
Tabii, tabii. Doğru, doğru. Aynen öyle. Doktorunuza güvendiğinizde zaten kendinizi teslim edeceksiniz.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun. Aynı şekilde.